Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizler için Türkçe dersinde işlediğimiz dil bilgisi konuları ile ilgili sorular hazırladım. Bu tür sorular testlerde ve deneme sınavlarında sık sık karşınıza çıkabilir. Eğer hazırsanız sorularımı birlikte okuyup cevaplayalım. Soru bir. Aşağıdaki kelime gruplarından hangisi farklıdır? A. Sonbahar güz, B. Millet ulus, C. Az çok. Evet, A şıkkımız çocuklar eş anlamlı kelimelerden mi, zıt anlamlı kelimelerden mi oluşuyor? Evet, tabii ki eş anlamlı. Peki B şıkkı millet ulus? O da eş anlamlı. Peki C şıkkı az çok? Evet, o da zıt anlamlı kelime. Bakalım çocuklar hangi şıkkın farklı? C şıkkın farklı, harikasınız. Yani cevabım C. Tebrik ediyorum. İkinci soruma geçiyorum. Soru iki. Aşağıdaki kelime gruplarından hangisi farklıdır? Önceki sorumla hemen hemen aynı. A. Kırmızı al, B. Siyah beyaz, C. Beyaz ak. Hep renklerden bahsetmiş. Kırmızı al kelimesi çocuklar bildiğiniz gibi eş anlamlı bir kelime. Siyah beyaz tam birbirine zıt kelimelerden oluşuyor. Yani zıt anlamlı kelimeler. Beyaz ak ise bildiğiniz gibi eş anlamlı kelime. Bakıyorum hangi şıkkım farklı? Evet, B şıkkım farklı. Yani cevabım B. Üçüncü soruma geçiyorum. Rüzgar yel arasındaki ilişki hangi şıktaki kelime grubuyla aynıdır? Evet çocuklar, rüzgar yel kelimeleri nasıl kelimelerdir? Eş anlamlı kelime. Şimdi şıklarıma bakalım. A. Vatan yurt, B. Yaz kış, C. Doğru yanlış. A şıkkında vatan yurt kelimeleri nasıl kelimeler? Eş anlamlı kelimeler. Yaz kış ise tam birbirinin tersi, yani zıt anlamlı kelime. Doğru yanlış ise tam birbirinin tersi, zıt anlamlı kelime. Rüzgar yel kelimesi eş anlamlı bir kelimeydi. Onunla aynı olan hangisiymiş çocuklar? A şıkkıymış. Aferin size. Yani cevabım A. Şimdi dördüncü soruma geçiyorum. Çok güzel ilerliyoruz.
Hediye, hikaye, ödül, zaman, öykü. Kelimeleri eş anlamları ile eşleştirildiğinde hangi kelime dışarıda kalır? A. Hikaye, B. Ödül, C. Zaman. Evet çocuklar, haydi sizinle birlikte bu kelimelerin eş anlamlarını bulalım. Hediye kelimesinin eş anlamı nedir? Ödül. Aferin size. Peki hikaye kelimesinin eş anlamı nedir? Öykü. Çok güzel. Peki zaman kelimesinin eş anlamı burada yazıyor mu çocuklar? Hayır, zaman kelimesinin eş anlamı vakittir. Ama bu kelimeler arasında yer almıyor. O yüzden doğru cevabım C. Harikasınız. Beşinci soruma geçiyorum. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlükte son sırada yer alır? A. Balık, B. Kuş, C. Zürafa. Evet çocuklar, bu tür sorularda dikkat etmem gereken sözlükte son sırada mı, ilk sırada mı yer alır gibi kelimelere dikkat etmek. Bana son sırada yer alır diye soruyor. Bu soruyu çözmem için yapacağım ilk işlem ilk harflerine bakmak. B, K ve Z. Acaba bunlardan hangisi alfabemizde son sırada? Evet, zürafa kelimesi Z harfiyle başladığı için alfabemizde son sırada yer alıyor. Bu yüzden doğru cevabım C çocuklar. Harikasınız. Diğer soruma geçiyorum. Soru altı. Aşağıdaki, aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlükte son sırada yer alır? Evet çocuklar, burada da yine bakın son sırada yer alır diye soruyor. A. İstanbul, B. İskelet, C. İsmail. Bu tür sorularda kelimelerimin ilk harfine bakacağım. İlk harfine baktığım zaman ne görüyorum? Hepsi İ harfiyle başlıyor. Peki o zaman ne yapacağım çocuklar? İkinci harfe bakacağım. İkinci harflerim de S, S, S. Onlar da aynı. Peki o zaman ne yapacağım? Evet, üçüncü harflere bakacağım. Üçüncü harfim T, üçüncü harfim K, üçüncü harfim M. Evet çocuklar, alfabeyi bir düşünelim. Acaba T, K, M harflerinden hangisi sözlüğümüzde son sırada yer alır? Evet, T harfi sözlüğümüzde diğerlerinden daha sonra yer alır. Yani doğru cevabım A. Harikasınız. Soru yedi.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi doğru yazılmıştır? Evet çocuklar, bu tür sorularda doğru yazılmıştır, yanlış yazılmıştır. Cümlenin sonunu çok dikkatli okumalıyız. A. Spor, B. Eğlence, C. Problem. Spor kelimesi doğru yazılmış. Böyle yazılması gerekiyor. Ama eğlence kelimesi çocuklar yumuşak G ile yazılması gerekiyor. Yani yanlış yazılmış. Peki C şıkkı problem. Bunu da matematik dersinde çokça yazıyoruz. Problem şeklinde yazılır. Yani arada ı yok. O yüzden doğru cevabım A. Harikasınız. Sekizinci soruma geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? Evet, yine sonunun altını çizelim. Cümle değildir diyor çocuklar. Şimdi bir cümleyi anlamak için o cümlede ne anlatılmış bilmem gerekir. A. Oktay okula gelmedi. B. Ecrin annesiyle köye gitmiş. C. Adem yarın Ankara'ya. A şıkkında çocuklar Oktay okula gelmedi diyor. Olayın ne olduğunu anlayabiliyorum. Cümlem tamamlanmış. B şıkkında Ecrin annesiyle köye gitmiş. Burada da cümlem tamamlanmış. Ecrin'in nereye gittiğini, kimle gittiğini bilebiliyorum. Ama C şıkkına bakarsak Adem yarın Ankara'ya. Cümlem tamamlanmamış. Ne olduğunu anlayamıyorum. Yani Ankara'ya gitmiş mi, Ankara'dan gelecek mi, ne olacak bilemiyorum. O yüzden C şıkkı cümle değildir. Yani doğru cevabım C çocuklar. Soru dokuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti gelir? Evet çocuklar, yine burada dikkat etmem gereken bakın, farklı bir noktalama işareti. Diğerlerinden farklı olması gerekiyor. A. Eyvah elim kesildi. B. Annem yarın gelecek mi? C. Neden geç kaldın? Evet çocuklar, eyvah elim kesildi kelimesinde bir bağırma olduğu için ünlem işareti koymam gerekiyor. Şaşırma, bağırma gibi ifadelerde bildiğimiz gibi ünlem işareti koyuyoruz. B. Annem yarın gelecek mi? Buradaki mi bize tabii ki soru sorulduğunu gösteriyor. Soru işareti koyuyorum. C. Neden geç kaldın? Burada da neden kelimesi bize soru sorulduğunu gösteriyor. Soru işareti koyuyorum. Evet çocuklar, o zaman hangi işaretin farklıymış? Tabii ki A şıkkı. Eyvah elim kesildi.
Çok güzel, harikasınız. Onuncu soruma geçiyorum. Abim ve babam kırtasiyeden kalem, silgi, defter aldı mı? Cümlesinde boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri gelmelidir? Evet, üç tane burada işaretim var. A şıkkı virgül virgül nokta, B şıkkı virgül nokta soru işareti, C şıkkı virgül virgül soru işareti. Bildiğiniz gibi çocuklar, kalem, silgi, defter bunlar sıralı kelimeler. Yani birbirinin arkasına sıralanmış. Aynı elma, armut, kayısı gibi ya da gül, papatya, menekşe gibi ya da Ankara, Kayseri, İstanbul gibi. Birbiriyle e, ilişkili olan kelimeler eğer arka arkaya sıralanmışsa mutlaka aralarına virgül konulmalıdır çocuklar. Bu ikisine virgül koymam gerekiyor. Peki en sona bakıyorum. Buradaki aldı mı, mı bana önemli bir şey anlatıyor. Yani bunun bir soru olduğunu gösteriyor. O zaman en sona da koymam gereken işaret soru işareti. Şıklarıma bakıyorum. Hangi şıkkımda virgül virgül soru işareti var? Evet, C şıkkında tabii ki. Doğru cevabım C. Çok güzel. on birinci soruma geçebilirim. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin hece sayısı fazladır? A. Bilgisayar, B. Televizyon, C. Misafirlerim. Hadi çocuklar şimdi sizinle heceleyelim. A şıkkı bilgisayar. Yani dört heceden oluşuyor. Peki B şıkkı televizyon. Dört heceden oluşuyor. Peki C şıkkına bakalım. Misafirlerim. Beş heceden oluşuyor. Evet çocuklar, sizinle bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Fazladır. Hangi şıkkımdaki hece fazlaymış çocuklar? Evet, C şıkkı misafirlerim kelimesinin hecesi diğerlerine göre fazladır. Diğer soruma geçiyorum. Soru on iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazımı yanlış olan bir kelime vardır? Hemen altını çizelim. Yazımı yanlış olan. Yani yanlış yazılmış bir kelime olacak. Dün akşam Göksel'i gördüm. Elvin ve kardeşi Çanakkale'ye gitmiş. Çağatay'ın kedisi Pamuk bembeyaz. A şıkkında Göksel özel isimdir ve i kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru.
B şıkkında Çanakkale'ye Elvin kelimeleri özel isim, Çanakkale'ye de kesme işaretiyle ayrılmış hem de baş harfi büyük yazılmış. C şıkkında Çağatay'ın özel isimdir, büyük harfle yazılmış ve ın ayrılmış. Ama kedisi Pamuk. Kedisinin adı neymiş çocuklar? Pamukmuş. Ama Pamuk'un P harfi küçük yazılmış. Oysa büyük yazılması gerekiyordu. Yani yazımı yanlış olan kelime pamuk. Böylelikle yanlış olan şıkkım da C oluyor. Aferin size. Ve on üçüncü soruma geç. Bu son sorum yeni nesil bir soru çocuklar. Alper, Rüya, Adem, Melis ve soru işareti. Yukarıdaki isimler belirli bir kurala göre sıralanmışlar. Sizce soru işareti yerine hangi isimleri yazabilirim? Evet çocuklar, soru işaretinin yerine yazabileceğim isimleri yoruma yazmanızı istiyorum. Sizce soru işareti yerine hangi isim gelebilir? İyice düşünün ve yoruma yazın, olur mu? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.